Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Ünlü oyuncu Özcan Deniz iki bin on sekiz yılında dünya evine girdiği Feyza Aktan ile on beş ay sonra boşanmıştı. Günaydın'ın haberine göre Özcan Deniz ayrılık sonrası villasından çıkmayan Feyza Aktan'a ihtarname çekip evi boşaltmasını istedi. Feyza Aktan ihtara rağmen evi boşaltmayınca Özcan Deniz Cumhuriyet Başsavcılığına eski eşi hakkında evimi gasp etti diyerek suç duyurusunda bulundu. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.